Merhaba ve The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün yine bize gönderdiğin o kaynak yığınından birkaç tane öne çıkan kritik konuya odaklanacağız.
Evet, gündem gerçekten de baş döndürücü akıyor.
Aynen öyle. Ama biz bugün özellikle bu küresel teknoloji güç ve yetenek savaşları nereye gidiyor? Yani kim avantajlı, kim rekabette öne çıkıyor? Buna dair bazı önemli sinyalleri yakalamaya çalışalım diyorum.
Harika fikir. Elimizdeki kaynaklar da zaten tam bu yönde. Trump'ın teknoloji hamleleri var, Avrupa savunma sanayi, bilim insanlarının yer değiştirmesi.
Evet, uzay yarışı, piyasalardaki o meşhur balon endişeleri. Bakalım bu parçalar birleşince nasıl bir resim çıkacak ortaya?
Evet, gerçekten de hani ilk bakışta bağımsız gibi duruyor ama aslında hepsi aynı büyük yapbozun parçaları. Özellikle teknolojiyle jeopolitikanın bu kadar iç içe geçtiği bir dönemdeyiz. Stratejik üstünlük mücadelesi her alanda.
Nereden başlayalım peki? Belki şu ABD-Çin teknoloji meselesi.
Olur. En somut adımlardan biri o sanırım. Yani ABD'nin Çin'e yönelik son teknoloji kısıtlamalarıyla başlayalım. Reuters'ın haberi bu konuda oldukça netti.
Evet, okudum onu. Trump, Nvidia'nın en gelişmiş Blackwell yapay zeka çiplerinin sadece Amerikan şirketlerine satılacağına, Çin dahil başka ülkelere verilmeyeceğini açıklamış.
Aynen.
En gelişmişleri sadece ABD'ye vereceğiz diyor. Bu bayağı keskin bir tavır değil de. Yani bu sadece bir başkanlık açıklaması mı yoksa sahada ne anlama geliyor bu? Neden bu kadar kritik bu çipler?
Şöyle söyleyeyim. Blackwell çipleri şu an yapay zeka hesaplamaları için hani en tepe nokta, en üst düzey teknoloji. Yani askeri uygulamalardan tut karmaşık bilimsel araştırmalara, geleceğin teknolojik altyapısına kadar birçok alanda hayati öneme sahip.
Anlıyorum.
Trump'ın bu adımı ABD'nin Çin karşısındaki o teknolojik liderliğini koruma stratejisinin çok net bir parçası aslında. Sadece askeri değil, işin ekonomik üstünlük boyutu da var tabii.
Tabii.
Kaynakta da belirtildiği gibi hani Trump daha az gelişmiş versiyonların satışına kapıyı tamamen kapatmıyor belki ama en ileri teknolojiye erişimi engelleme niyeti çok açık. Bu basit bir ticari kısıtlama değil yani, stratejik bir hamle bu.
Anladım. Peki ama bunun Nvidia gibi dev şirketler üzerinde nasıl bir etkisi oluyor? Yani bir tarafta Amerika hükümetinin baskısı var, öbür tarafta Çin gibi devasa bir pazar.
Evet.
Nvidia CEO'su Jensen Huang da demiş ya, Çin pazarı Ar-Ge yatırımları için kritik diye.
Bu dengeyi nasıl kuracaklar şimdi?
İşte bu tam da bir ikilem. Bak şimdi, Nvidia gibi şirketler küresel oyuncular ve gelirlerinin çok önemli bir kısmı uluslararası pazarlardan, özellikle Çin'den geliyor. Ama aynı zamanda Amerikan şirketleri bunlar ve ulusal güvenlik kaygılarıyla hareket etmek zorundalar.
Zorundalar, evet.
Trump'ın açıklaması bu dengeyi daha da, nasıl desem, hassaslaştırıyor. Muhtemelen Nvidia, ABD hükümetinin izin verdiği ölçüde belki biraz daha düşük kapasiteli çiplerle Çin pazarında kalmaya çalışacaktır. Ama bir yandan da cumhuriyetçi bir vekilin çıkıp bunu İran'a silah düzeyinde uranyum vermekle eşdeğer görmesi
Oo, sert bir benzetme.
çok sert. Siyasi baskının ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Bu durum senin gibi teknoloji sektörünü veya küresel ticareti yakından takip edenler için özellikle önemli. Çünkü tedarik zincirleri, maliyetler, rekabet koşulları hepsi bu tür jeopolitik kararlarla bir anda değişebiliyor.
Teknoloji savaşları sadece çiplerle de sınırlı değil tabii. Savunma sanayi de bu rekabetin en sıcak alanlarından biri. La Stampa'nın haberi vardı, Avrupa'da bu alanda ciddi bir hareketlilik olduğunu gösteriyor.
Evet, o da çok dikkat çekiciydi.
Almanya ve Türkiye'nin yeni Eurofighter Typhoon siparişleri İtalyan savunma devi Leonardo için resmen büyük bir olay olmuş.
Kesinlikle. Almanya 20 adet sipariş vermiş, eskiyen Tornado filosunu bunlarla değiştirecekmiş. Türkiye'de İngiltere ile yaptığı o 8 milyar sterlinlik anlaşmayla 20 adet yeni nesil Typhoon alacağını duyurmuş.
Muazzam rakamlar.
Hem de nasıl? Bu siparişler Eurofighter projesinin hani Avrupa'nın en büyük çok uluslu savunma projesi olma özelliğini daha da pekiştiriyor. Toplamda 760'tan fazla siparişe ulaşılmış durumda. Leonardo da bu projede %36 gibi ciddi bir payla, özellikle uçak gövdesi ve kritik elektronik sistemlerde başrolde.
Peki bu sadece İtalya için mi önemli? Yani istihdam falan?
Sadece İtalya değil tabii ama İtalya için çok önemli. Binlerce kişiye istihdam sağlıyorlar. Ama daha geniş bakmak lazım.
Yani bu siparişlerin anlamı sadece ekonomik mi? Leonardo ve tedarikçileri için iş garantisi mi demek bu? Yoksa Avrupa'nın savunma stratejisinde daha derin bir anlamı mı var bunun? Hele Türkiye'nin bu denkleme dahil olması ne ifade ediyor sence?
İkisi de var bence. Ekonomik boyutu çok çok önemli, ona şüphe yok. Üretimi, istihdamı, teknolojik gelişimi tetikliyor. Hatta Leonardo'nun Torino'daki tesislerinde şey yapıyorlarmış, süper bilgisayarlarla dijital ikiz teknolojisini kullanarak geleceğin savaş uçakları için de hazırlık yapıyorlarmış.
Vay canına.
Ama stratejik boyutu belki daha da ilginç. Avrupa ülkelerinin ortak bir projede bu kadar büyük siparişler vermesi, Kıtanın kendi savunma kabiliyetlerini artırma ve belki de hani ABD'ye olan bağımlılığı bir nebze de olsa azaltma isteğini gösteriyor olabilir.
Evet, bu hep konuşulan bir konu.
Türkiye'nin İngiltere üzerinden bu projeye dahil olmasıysa hem Ankara-Londra ilişkilerinin güçlendiğini gösteriyor, hem de Türkiye'nin NATO içindeki konumu ve Avrupa savunma mimarisiyle olan ilişkisini etkileyebilecek bir gelişme. Yani bu uçaklar sadece demir yığını değil, aynı zamanda diplomatik ve stratejik mesajlar da taşıyor içinde.
Bu teknoloji ve savunma yarışında en kritik kaynaklardan biri de şüphesiz beyin gücü, yani yetenekli insanlar, değil mi?
Kesinlikle.
Financial Times'da okuduğum bir haber vardı. Bu konuda bayağı düşündürücü bir eğilime işaret ediyor. Amerikalı bilim insanları rekor sayıda Avrupa'daki araştırma kurumlarına başvuruyormuş.
Evet, o haberi ben de gördüm. Geçen yıla göre 3 kat artış varmış başvurularda. Bu çok dikkat çekici bir veri.
Neden peki? Ne olmuş da Avrupa'ya gitmek istiyorlar?
Habere göre bunun temel nedeni Trump yönetiminin üniversite fonlarını kesmesi ve akademik özgürlükleri kısıtlaması yönündeki algı. Birçok akademisyen hem mali destek bulmakta zorlandığı için hem de işte fikir çeşitliliği baskısı gibi nedenlerle Avrupa'yı daha cazip bulmaya başlamış.
İlginç. Avrupa ne diyor bu işe?
Avrupa Birliği de bunu resmen bir fırsat olarak görüyor. AB Araştırma Komisyonu, onların çalışmalarını sürdürebilecekleri fırsatlar sunmak istiyoruz demiş. Hatta bunu Choose Europe yani Avrupa'yı seçin stratejisinin bir parçası olarak görüyorlar.
Evet. Yani resmen bir beyin göçü yaşanıyor o zaman ve Avrupa özellikle yapay zeka, kuantum, yarı iletken gibi o kritik alanlarda bu yetenekleri kendine çekmeye çalışıyor. Hatta yeni bir Scale Up Europe fonu falan kurmuşlar.
Hı hı, aynen öyle.
Bu uzun vadede ABD için ciddi bir kayıp anlamına gelmez mi? Yani teknoloji liderliğini sürdürmek isteyen bir ülke için en önemli kaynağını, beyin gücünü kaybediyor olması biraz ironik değil mi sence de?
Kesinlikle ironik ve potansiyel olarak çok ciddi bir kayıp. Bilim ve teknoloji artık küresel bir yarış. En iyi beyinleri nerede topladığın, gelecekteki inovasyon kapasiteni doğrudan etkiliyor. ABD'deki politik ve mali ortamın bu yetenekleri dışarı itmesi, Avrupa'nın ise onları çekmek için bilinçli bir strateji izlemesi uzun vadede dengeleri değiştirebilir pekala.
Doğru.
Eğer sen de akademi, araştırma veya teknoloji geliştirme alanındaysan, bu küresel yetenek pazarındaki kaymaları ve yeni fırsatları görmek açısından önemli bir gelişme bu. Nerede çalışılacağı, hangi projelerin destekleneceği gibi kararları bile etkileyebilir yani.
Teknolojik rekabetin bir diğer heyecan verici cephesi de tabii ki uzay.
Bloomberg'in haberi vardı. SpaceX'in Starship roketi son testinde önemli bir başarıya imza atmış diyor.
Evet, o da büyük haberdi.
Test uydularını yörüngeye yerleştirip büyük ölçüde sağlam olarak dünyaya dönmüş. Elon Musk'ın o meşhur Ay ve Mars hedefleri için kritik bir adım bu.
Evet, testin detayları oldukça etkileyici gerçekten. Super Heavy güçlendiricisinin ayrılıp Meksika körfezine kontrollü inişi, sonra kapsülün saatte neredeyse 27 bin kilometre hıza ulaşıp uyduları, ki bunlar gelecekteki Starlink filosunun test modelleriymiş, başarıyla bırakması.
İnanılmaz hızlar.
Ve ardından Hint Okyanusu'na dik iniş yapması, tüm bunlar projenin iyi gittiğini gösteriyor. Tabii Musk'ın nihai hedefi Mars kolonisi ama daha yakın ve somut bir hedef var. NASA ile yapılan o yaklaşık 4 milyar dolarlık sözleşme.
Evet, neydi o?
Starship'i 2027'de Ay'a astronot taşıyacak araca dönüştürmek, asıl yakın hedef bu.
Ancak haberde bazı zorluklara da değiniliyor sanki. Özellikle yörüngede yakıt ikmali gibi kritik teknolojilerin henüz tam olarak kanıtlanmadığı belirtiliyordu.
Doğru, doğru. O hala büyük bir soru işareti.
Hatta eski bir NASA yöneticisi bu karmaşıklıkla Çin'den önce Ay'a inmemiz pek olası değil gibi bir şey demiş. Yani hem teknolojik bir yarış var hem de işin içinde bir jeopolitik boyut mu var yine?
Aynen öyle. Starship sadece mühendislik harikası bir proje değil, aynı zamanda ABD'nin uzaydaki liderliğini sürdürme arzusunun da bir sembolü. Çin'in Ay programında hızla ilerlemesi tabii ki NASA ve SpaceX üzerindeki baskıyı arttırıyor.
Anladım.
2027 hedefi oldukça iddialı ve birçok teknik engelin açılması gerekiyor. İşte o yörüngede yakıt ikmali meselesi, birden fazla Starship'i kısa aralıklarla fırlatabilmek gibi operasyonel zorluklar var. Yani başarı sadece Musk'ın vizyonu için değil, ABD'nin jeopolitik hedefleri için de kritik. Bu uzay yarışı, teknoloji ve uluslararası rekabetin nasıl iç içe geçtiğinin bir başka canlı örneği aslında.
Tüm bu devasa teknolojik yatırımlar, çip savaşları, savunma harcamaları, uzay yarışları, bunlar gerçekten inanılmaz paraların döndüğü alanlar.
Milyarlar, trilyonlar havada uçuşuyor.
Evet, ama bir yandan da The Economist'te dikkat çeken bir haber var. JP Morgan CEO'su Jamie Dimon gibi büyük isimler, hatta IMF ve İngiltere Merkez Bankası gibi kurumlar varlık balonları ve piyasa köpüklüğü konusunda ciddi uyarılarda bulunuyormuş.
Evet, o uyarılar da önemli.
S&P 500 endeksi hisselerin karlarının 41 katı fiyattan işlem görüyormuş ki bu dotcom balonundan beri görülen en yüksek seviyeymiş.
Bu biraz korkutucu değil mi?
Evet, bu ciddi bir ikilem yaratıyor aslında. Bir tarafta özellikle yapay zeka öncülüğünde müthiş bir teknoloji iyimserliği var. Buna bağlı devasa yatırımlar var. İşte Nvidia'nın 5 trilyon dolar değere ulaşması, Apple ve Microsoft'un 4 trilyon doları aşması gibi rakamlar hakikaten baş döndürücü.
Muhteşem yedili diyorlar ya.
Aynen, o muhteşem yedili olarak adlandırılan dev teknoloji şirketleri artık S&P 500 endeksinin neredeyse %40'ını oluşturuyor. Ama diğer tarafta bu değerlemelerin ne kadar sürdürülebilir olduğuna dair ciddi endişeler de var. İşte o CEO'lar ve merkez bankaları ani bir düzeltme riskinin arttığını söylüyorlar.
Peki bu uyarıları nasıl okumalıyız? Yani yatırımcılar bir sonraki çöküş ne zaman diye soruyormuş ama The Economist'e göre bunu tahmin etmek neredeyse imkansız. Yani hem bir coşku var piyasada hem de alttan alta bir korku mu hakim şimdi?
Tam olarak öyle. Bir tür coşku ve korku karışımı. Piyasa hareketlerini, özellikle de o ani düşüşleri veya rejim değişikliklerini öngörmek gerçekten çok zor. En karmaşık makine öğrenimi modelleri bile işte pandemi gibi, beklenmedik banka krizleri gibi olayları tahmin edemiyor maalesef.
Doğru.
Hepimizi ilgilendiriyor.
Nasıl yani?
Çünkü piyasalardaki büyük bir dalgalanma, emeklilik fonlarından tut iş gücü piyasasına kadar her şeyi etkileyebilir. Teknolojiye yapılan bu devasa yatırımların ne kadarının gerçek değere, ne kadarının ise hani geçici bir köprüye dayandığını ancak zaman gösterecek gibi duruyor.
Bugün baktığımız haberler, yani çip savaşlarından savunma sanayine, bilimsel yetenek akışından uzay yarışına ve piyasalardaki bu gerilime kadar hepsi aslında bir şekilde birbiriyle bağlantılı, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Teknoloji artık sadece bir sektör değil sanki, aynı zamanda jeopolitik gücün, ekonomik rekabetin ve hatta toplumsal değişimin ana motoru haline gelmiş durumda.
Çok doğru bir tespit. Ve bu motor o kadar hızlı çalışıyor ki hem fırsatlar hem de riskler aynı anda aynı hızla büyüyor. Ulusal çıkarlar, küresel pazar dinamikleri, etik kaygılar, finansal beklentiler hepsi sürekli bir denge arayışı içinde. Bugün konuştuğumuz her başlık bu karmaşık denklemin farklı bir yüzünü gösterdi bize aslında.
Peki, o zaman dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim bugünü. Tüm bu teknolojik ilerleme, jeopolitik gerilim ve ekonomik belirsizlik sarmalında şöyle bir durup düşündüğümüzde, acaba asıl kritik soru şu mu? Geleceği şekillendirecek bir sonraki büyük değişim veya kırılma noktası saf teknolojiden mi kaynaklanacak, yoksa kontrol edilemeyen jeopolitik olaylardan mı? Ya da belki de bu ikisinin bugün hiç öngöremediğimiz bir şekilde kesişmesinden mi ortaya çıkacak? Ne dersin?
Valla üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru gerçekten. Cevabını bilmek zor ama dediğin gibi belki de hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bugünlük The Deep Dive'ın sonuna geldik. Bizimle birlikte bu konulara kafa yorduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.